Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Karantinanın kaçıncı günü diye sorarsanız karantinanın kaçıncı günü anne?
On dört.
on dördüncü günü.
on dördüncü günü.
Ee,
Ee,
On dört gündür evdeyiz.
arkadaşlar bakın.
ve on dördüncü etkinliğimiz.
Hayır değil.
Diyelim mi yoksa üçüncü etkinliğimiz, evet.
Üçüncü etkinliğimiz.
Çünkü ilk haftalarında daha ödev yaptık. Şimdi yine ödev yapıyoruz. Bir dahaki hafta da yine ödev yapacağız.
İşte
Ödev her yerde.
Yani ödev her yerde. Ödevin olmadığı bir yer yok arkadaşlar.
ilk hafta sadece birazcık daha rahattık. Çünkü bir tek e, bizim sınav T V'miz vardı. E B A T V yoktu. Biz sınav kolejine gittiğimiz için sınav T V de veriyorlar. E, ödev ödev e, hafta sonu çözüldü.
Sen...
O yüzden ilk hafta biraz daha rahattık. Bir tık daha rahattık ama şu an rahat değiliz.
Çünkü arkadaşlar E B A, E B A T V var, normal E B A var, sınav T V var, dersler var, Zoom var, bayağı şey var.
Bir de bana Zoom yapıyoruz. Zoom Elif Duru'ya yok, Zoom bana var.
Ama bayağı şey var, ödev var.
Zoom'u olanlar aşağı yorumlara insin.
Elif Duru'nun da yeterince dersi var ama.
Yani Zoom olmasın o kadar yani. Böyle İngilizce'de dolphin falan çiziyoruz, böyle bir şeyler çiziyoruz. Neyse lafı uzatmayayım, hadi başlayalım oyuna.
Şimdi e, malzemelere ge-, malzeme ilk o önce oyunu anlatalım.
Bilirsiniz.
Elif Duru burada pa! Hı, ben tutayım sizi. Sen bunu çıkart. <laughs> Çıkart bakayım.
Evet, oyunumuzun adı ne?
Oyunumuzun ismi yok.
<laughs> Oyunumuzun ismi oyun.
Bence şey hani e, bu oyunu bir gösterelim önce.
Joy Park'ta.
Evet, parklarda, daha doğrusu oyun parklarında hani böyle canavar gibi bir şeyler çıkıyor. Timsah kafalarını vuruyoruz ya. Oyunumuz o. Nasıl yaptığını bize bir anlat Yağmur kısaca.
Şimdi ilk önce bunun için gerekli malzemeler silikon tabancası ve silikon. Bunu göstermemin sebebi bazılarınızın evinde var ama ismini bilmiyorsunuz. Ee, arkadaşlar o yüzden. Ee, sonra burada bir ayakkabı kutusu. Sonra ayakkabı kutusu işte. Ee, <laughs>
Evet, içini göster. Nasıl çizdiğini göster. Evet. Önce
arkadaşlar ilk önce e, bunu daha kaplam-, kaplamamıştım. Yuvarlaklar çizmiştim diğer tarafından. Sonra kapladım. Ee, sonra e, her yerini kaplayınca bu tarafı açtım, kestim. O kestiğim parçalar yardımıyla da şu kenarları yükselti yaptım. Siz de yükselti yapabilirsiniz.
Ama yapmayabilirsiniz.
Yapmasanız ya, ya siz yükselti yapmayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama bence yapmanız daha iyi olur. Yoksa e, rahatlıkla girmiyor.
onları da bir görelim nasıl yaptığını, bardakları.
Çünkü bardağın boyuyla aynı. Çöp şiş bildiğimiz e, mangallarda, mangallarda ucuna et doldurduğumuz çöp şişlerimiz.
Evet, ortadan geçirdin.
Vejetaryenlerin de
İçine ne koydun?
içine e, annemle Elif Dur şey kağıt doldurmuş. E, ben o sırada dedeme çay çıkartıyordum. E, <laughs> sonra şöyle iki ucunu e, silikon tabancasının böyle sıkarak Ee, silikon tabancasını böyle sıkarak kapattırttım buralarını.
Evet, fazla sallama.
Ve
Tamam.
İçten de sıktım arkadaşlar ki sabit dursun. Ee, sonra böyle güzel bir şey oldu işte.
Tamam. Diğerine bakalım.
ben anlatacağım bunu ama ben yapılışını biliyorum ki.
Ama sen yapmadın ki, ben yaptım. Şimdi arkadaşlar bu da e, bunun için dolduramadık çünkü ben burayı kapatmıştım. Çünkü yoksa çok sallanıyordu. Neyse tamam, çok çünkü dedim. Ee, arkadaşlar böyle bir tane kağıt. E, bunlardan artmıştı. Yani yarım bir kağıt artmıştı. Ben de dedim ki bunun burasını kapatayım da içi hem kötü gözükmesin hem de ejderha kafası çizecektim buraya. Sonra beceremedim. Sonra sildim. İşte öyle.
Nasıl oldu?
Olsun, boyayabiliriz aslında sadece.
Şuraya iki göz çizmiştim. Ya siz boyayabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şuradan e, çıkarttım. Yani bastırttım ki çıksın. E, sonra burayı silikonladım.
Yeter mi?
Böyle tatlı bir şey oldu.
Hadi.
Evet, şimdi o tokmak olacak. Diğeri de
Diğeri de e, şey köstebeğimiz gibi bir şey.
timsahımız olacak. Bu oyunun adı bardağı yakala olsun bence.
Evet, bardağı yakala en güzel ismi arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi Yağmur, bardağı uzatıyorsun sen.
Silikon tabancasını çekiyorum.
Evet. Elif Duru da vuruyor. Elif Duru vurduğunda vurmadan da çekmeye çalışabilirsin. O vurana kadar yani. E, zaten amaç vurmadan çekebilmek. Tamam mı? Elif Duru, dikkatin ablanda.
Zaten. Ya böyle.
Ya niye?
Evet, çünkü göremen.
Çünkü senin görmemen lazım.
Evet.
Yapmayın.
Nereden geldiğini görmeyeceksin. Başla. Daha çıkmadan vurma.
Vurdum.
Her vurduğu için on puan alsın.
Şurada.
<laughs> Vuramadı.
Vurdum.
<laughs> Ya.
Vurdu. Evet. Yaklaştırayım biraz.
<laughs> Vuramadı.
Çok hızlı çekiyor ama.
<laughs>
Yumur değdi. Değdi. Gördük hepimiz.
Dur bekle, daha çıkmadı.
Değdi. Değdi. Değdi.
Evet, yalnız Yağmur sen bu oyunda iyisin. Bayağı hızlı çekiyorsun. Evet, benim öğrencilerimden de biri yapmıştı bu oyunu. Sınıfta oynamıştık.
Kimdi ismini söyleyelim. Zehra Tuğçe'ye söylemiştik.
Evet, söyleyelim.
Ben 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 değdirdim.
Sena yapmıştı. Bu sefer Sena'nın getirdiği oyunla sınıfta oynamıştık. Çocuklar senin kadar hızlı çekemediği için genelde herkes vuruyordu. Onlar uzatıp bekliyordu.
Ben vurdum. İki, üç oldum.
Tamam. Sıra sende.
Ama sen olayı biraz zorlaştırdın. Elif Duru fazla vuramadı.
Ama arkadaşlar ben nasıl yapacağım bunu?
Üç kere vurdu.
Bakalım Elif Duru da senin kadar hızlı
Böyle nasıl yapacağım?
Dur buradan
Ağır
yapabilecek mi?
tut, buradan tut, buradan.
biraz. Biraz, biraz da ağır zaten arkadaşlar.
Tamam, buradan tut diyorum.
Olsun, sen de artık büyüdüğün için abla oldun biliyorsun.
Evet, mekanımızda da.
Evet, artık bir kuzeniniz var.
Evet. Dün doğdu.
Artık bir kuzey.
Nenem var. Hadi başlayalım.
Maşallah demeyi unutmayın bak.
Evet, Metehan'ımıza maşallah Metehan.
Keserim.
Başla. Oo, Elif Duru kutuyu tutman lazım bir yandan da.
Düzgün tut, sıkı tut.
Başla.
Şöyle dursun.
Nasıl giriyor bu?
<laughs> Elif Duru yuvarlaklara girdirmen lazım kızım.
Ya çıkar.
Daha çıkaramadı ki.
Ben şuraya.
Elif duruyor ya, keşke becerebilsem. Yırttın mı ya?
Ama arkadaşlar ben yapamıyorum.
Neyse devam edin, bir şey olmaz.
Ben aşağıya bakarak yapsam.
Bantlarız orayı birazdan.
Böyle olmadı ama böyle oluyor mu?
Ha, bir öyle dene bakalım, olursa seninkini de öyle yapmış olalım.
Al Elif dur, al bunu sok, tamam mı?
<laughs> Daha iyi olduğu için.
Hadi bakalım olacak mı? Evet, oyun kendinden geçiyor. Öğrencilere dedim ama Elif Duru daha <laughs> kötü çıktı.
<laughs>
En azından onlar uzatıyordu.
Aa, ne oldu?
Vurdum. Hadi devam.
Ya.
Bence Yağmur sen e, çıkar, Elif Duru vursun kızım.
Evet, yoksa bu kutu paramparça olacak.
Yoksa kutu Elif Duru'nun oyunu <laughs> bittiğinde kutuya elveda dememiz gerekecek.
Biraz tamir edelim. Arkadaşlar siz bizim gibi vahşice oynamayın.
Olmadı.
on dördüncü günde birazcık böyle oluyor.
Vahşileşiyoruz. <laughs> Nedense. Yani bir şey mi oluyor, ne oluyorsa vahşileşiyoruz.
on dört gündür karantinadayız arkadaşlar. Bizde korona morona yok. Hiç korkmayın.
Rahat olun.
<laughs> Rahat olun.
Yes.
Başla.
Ekmeği babam tek seferde yedi tane alıyor.
Ne yapsın her gün çıkmamak için.
Hadi ya tut. Şurada mı ne ya?
Üç gün gidiyor bize.
Değdi.
Ben hiç oynayamıyorum ki.
Değdi, değdi, değdi.
Anneciğim sen de benim için çıkartır mısın?
E hem tutup hem kamerayı nasıl
Ben
Tamam tamam.
yapacağım?
Neyse oyun e, videodan sonra yaparız.
kamerayı tutayım.
Evet, videodan sonra oynayabiliriz.
Ben yapacağım. Aa, gerçekten olacak bu sefer. Böyle değil mi?
Hadi inşallah Elif Duru.
Böyle değil.
Güveniyorum sana Elif Duru. Arkandayım kızım.
Bir dakika.
Kutu öldü ya. Ben bunun için bir gün uğraştım.
Aa bak burayı yaptığımda burası kalkıyor.
E, oluyor ama Elif Duru kutuyu tutman lazım.
Ya Elif dur, düzgün kutuyu tutmalısın ama ya.
Biraz kutuyu ortaya koy.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim.
Heh.
Ya ne ya?
O ayakları işi zorlaştırıyor sanki.
Ama ayakları olmadığı zaman da da olmuyor bak anneciğim.
Bozma!
Al dene bakalım.
Ya böyle daha iyi.
Sen zaten yapamıyorsun da ver bana bakayım.
Ya ama arkadaşlar bana laf ediyorlar. Yani Elif Duru'yu koruyun yani. Ya Elif Duru'yu koruyun.
Ne yapalım Elif Duru'yu? Koruyalım mı?
Evet.
Neden?
Bence sen de gidip o sopunu korumalısın. Arkadaşlar böyle de durabiliyormuş. Ben yapamamıştım. Ama bakın gene de yükselti oluyor o yüzden yani. Benim bir sıkıntım yokmuş.
Yo, ayağıyla da tabii ki güzel ama Elif Duru sallattığı için dedim ben.
Aa, sen kaldıracaktın.
Yani
Gene de tut Elif Duru kutuyu.
Evet kutuyu bak ben bu tarafından tutuyorum, sen diğer tarafından.
Başla.
Diğer tarafından tutsana elinle.
Hadi bakalım sayacağız kaçta kaç yapacak Eli Yağmur diye.
Onda, onda deniyoruz.
Tamam. Sen vurduklarını say, ben sayıyı sayıyorum. Başla Elif Duru, çıkaracaksın. Bir. İki. Ama olmadı ki, tam çıkmadı.
Bir sadece.
Bir. İki. Sen vurduklarını say Yağmur.
İkiyim.
İkide iki.
Üçte ikiyim ben.
Üç. Üç. Dört. Beş.
Ben dördüm.
Altı. Vuramadın. Yedi. <laughs>
Çıkartabilse vuracağım da.
Sekiz. Dokuz. On.
Çıkmış gibi yapıyor ama.
Onda kaç oldu?
Onda yedi herhalde.
Onda yedi. Sıra Elif Duru'da. Elif Duru.
Onda yedi olmadı. Yedi kere yapmadı bunu. Yedi kere vurmadı.
Yedi kere vurdu.
Yedi kere vurmadı.
Sen ver.
Yedi kere vurmadı.
E dur sen de on kere çıkartamadın Allah aşkına yani.
Evet, sen de tam çıkaramadın. Yedi diyoruz. Şimdi Elif Duru'cum, sen vurabildiklerini sayacaksın. Ben sayıyı, tamam mı? Hazır mıyız?
Düzelseydik keşke ya.
Ya ablam yalan söylediyse.
Niye öyle bir şey yapsın sence?
Ay tamam ben sıfırım, tamam mı?
Tamam yedisin yedisin tamam hadi devam edelim.
Sıfırım.
Peki sence bir oyun için yalan söylemeye değer mi Elif Duru?
Tamam ben beş yaptım arkadaşlar.
Tamam tamam. Hayır yedi yaptı. Tamam tamam hadi yedi yaptın.
Beş yaptım beş.
Ya tamam yedi yaptın.
Benimkini de alksın kalksın ya.
Hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs> Baş.
Aboneyim abone, biletlerim cebimde.
Abone biletlerim cebimde.
Ballı
<laughs>
Pahalı
lokma
Lokma
lokma tatlısı.
tatlısı.
tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Aman hadi hayırlısı. Hadi oy.
Evet.
Bunu bugün Doya Doya Moda izlerken duydum.
Evet. Bizim ortaokul yıllarımız.
Aboneyim
Siz kimi tutuyorsunuz doya doya modada?
Ben ben Betül'ü tutuyorum, Betül.
Ben kimseyi tutmuyorum.
Ben Sündüz.
Aa ben Sündüz'ü tutuyorum, ben Sündüz'ü tutuyorum
Evet, Sündüz de güzel kız.
Hazır mıyız?
tamam.
Sündüz en zayıfları galiba.
Evet.
Hadi neyse başlayalım.
Başla. Bir.
Ama ablam tam çıkartamıyor ki, bana ne?
Nasıl çıkartamıyorum ya?
Ya böyle yapıyorsun.
Seninkinde de öyle oldu Elif Duru.
Böyle yapmayan gerek.
Anneciğim. Bu kız oyunu mahvetti ama. Şunu da bir çıkartın Allah'ınızı severseniz ya.
Tamam mı gitti?
Çek elini Elif Duru sen.
Sinirim bozma benim. Laz damarımı arttırma diyeceğim.
Evet, bir oldu.
Laz da değilim.
Yani onu ben de anlayamadım şu an niye öyle dediğini. Başla.
Bence Ardahan şeyini yap.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Daha çıkmadı ki.
sekiz, dokuz, on.
Dört, dört, beş.
Onda kaç?
Beş.
Onda beş. Kazanan Yağmur. Alkışlayalım Yağmur'u bir.
Elif Su pek inanmıyor ama.
Duyamıyorum alkışı. Evet, bence güzel oldu.
Şey, arkadan gelen çayın sesi bile daha çok alkışımda.
<laughs> Bir kişinin alkışı bu kadar olur. Elif Duru güzelce alkışlar mısın ablanı? <clears throat>
Ay tamam hayranım tamam yani.
Aferin. Evet, oyunumuzun içini son bir kez daha gösterelim. Oynamak isteyenler evde yapabilirler ve oynayabilirler. Evet, ayakkabı kutusunun içine altı tane yuvarlak çizip kestik. Üzerine kağıtla kapladık. Sonra Yağmur kenarını kesti. Gösterelim tekrar.
Hadi bir daha oynayalım arkadaşlar.
Evet.
Son bir kez gösterelim.
Gösterelim son bir kez.
Anne sen vur.
Ben mi vurayım?
Çünkü arkadan gözüken eller daha güzel oluyor.
Niye?
Başla.
Annem hiç vuramıyor.
Ya ben hiçbirine yetişemiyorum.
Hadi başla. Ama kırar. Ama kırar. Ama.
Sonunda, sonunda.
Ama ablam bilerek bekliyor.
Buna vurdum. Buna da vurdum.
<laughs>
Buna da vurdum.
Arkadaşlar bu oyunumuz da buraya kadardı.
Vurdum.
Yalnız kutu çok kötü.
Yalnız çok zevkli bir oyunmuş ya.
Öldü ama.
Ama kutu ölmesiyle oynamamız lazım.
Ben sevdim. Bence kutuya bir şey olmadı. Sadece üzerindeki kağıt. O da oynadığımız için. Bu kağıt olmasa da olur aslında.
Bence bu kağıt aynen bu kağıt çıkarsa.
Hayır ama gözükmüyor ya nereye götürdüğün. O yüzden.
Ha, onun amacı o mu?
Evet.
Tamam, son bir kez yapalım.
Evet arkadaşlar, e, bu oyun...
Son bir kez yapalım.
Heh, bir daha mı yapalım?
Ben yapsam artık yani.
Elif Duru. Son bir kez yapalım ve kapatalım oyunumuzu.
Bir kere de vurayım arkadaşlar.
Yalandan ben tutayım, bu da vursun.
Oley! Elif Duru'ya oley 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 oley. Bütün alkışlar Elif Duru'ya.
Daha daha güzel alkış yani.
Güzel, aferin kızıma.
Şimdi arkadaşlar bu oyunumuz da buraya kadardı. Ee, saygıda kusur ettiysek özür dileriz. Sizleri çok seviyoruz.
Yürüyüz.
Görüşürüz.
Evet, daha tatil uzun. Yeni oyunlarla karşınızda olacağız. Bizi izlemeye devam edin.
Unutma, devam edin. Takipte kalın.
Kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın.